Evet, imsak sözlükte kendini tutmak, engellemek, el çekmek, geri durmak anlamlarına geliyor. Dini bir kavram olarak, bir terim olarak imsak, fecr-i sadıktan iftar vaktine kadar, yani güneşin batacağı ana kadar yemeden, içmeden, cinsel ilişki ve diğer orucu bozan şeylerden uzak durmak, el çekmek manasına geliyor. Evet, imsakın zıttı iftardır. Yani imsak kendini tutmaktır. Oruç tutmak suretiyle kendine hakim olmaksa, iftarsa onu bozmak, orucu bozmak, iftar etmek, yemek içmektir. Evet, aslında biz onu imsak, imsakı oruç tutmaya başlanan fecr-i sadıkın oluştuğu vakit anlamında kullanıyoruz. İmsak derken biz oruca başlama anını kastediyoruz. Tabii ki bu manada imsak oruca başlama vakti demektir. Sabah namazının ilk vakti ve oruç tutacak kimse için imsak, yani oruca, oruca başlama vakti fecr-i sadık'ın doğuşuyla olur. Fecr-i sadık dediğimiz şey güneşin doğduğu kısımda, doğu kısmında, orada ufukta beliren önce dikey bir çizgi ve sonra arkasından yatay seyreden, yavaş yavaş aydınlanan ve dolayısıyla güneşin doğmasına doğru yaklaşan bir anı kastediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de "Külü veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr sümme etimmus siyame ilel leyl" ayeti kerimesi var. Evet, Bakara suresindeki bu ayeti kerimede şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye kadar, yani tan yeri ağarıncaya kadar yiyin için. Sonra da akşama kadar orucu, orucu tam tutun, orucu tamamlayın buyurulmuş. Evet, bu ayeti kerime imsak vaktinin Fecr-i Sadık'ın doğuşuyla başladığının delilidir. Fecr-i Sadık işte o artık orucun başladığı andır. Tabii ki bizler şehirlerde, bugün hayat daha çok şehirlerde ve güneşin doğduğundan bile haberimiz olmuyor çok zaman. Dolayısıyla bizler takvime bakacağız, imsakiyelere bakacağız ve oradaki imsak vaktine göre ve imsak vakti girmeden beş on dakika öncesinde de orucumuzu bırakmamızda, yani oruca başlamamızda, oruç tutmaya başlamamızda fayda var. Tedbirli olmak açısından. Evet, Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin inşallah Teala.